Çok kıymetli bir sanatçımızı e, son yolculuğuna uğurlamak için bir aradayız. Türkiye'nin güçlü seslerinden birisi Edip Akbayram. Gerçekten kaybetmenin üzüntüsü içerisindeyiz. Çünkü e, hepimize e, çok o özel, çok nasıl tarifsiz sesiyle çok tarifsiz duygular yaşatmış bir insandan bahsediyoruz. Hayatın her evresinde heyecan duymak istediğinde, sevdasını hissetmek istediğinde ya da bir haksızlığa karşı kendini güçlü hissetmek istediğinde ya da hak mücadelesi veren insanların onurlu duruşunda, mücadelesinde öyle güçlü bir ses çıkardı ki insanların tüylerini diken diken ederdi. Öyle bir insanla bu güzel ülkemizin e, şenlenmesi, cesaretlenmesi çok özel bir durum. Onun için Edip Akbayram çok özel bir insan. E, bu ülkenin onurlu, vicdanlı ve e, ülkesini e, çok seven bir insan olması, e, aynı zamanda e, bu halkın istekleri, duyguları, düşünceleri e, türkü olup e, hepimizin e, ruhuna işlerdi onun sesinden. Milyonların hayatına dokundu ve e, açıkçası e, sesi gibi yüreği de güzel bir insandı. Tanımaktan da e, onur duyduğum ve her zaman insandan, sevgiden, eşitlikten yana e, onurlu duruşundan da taviz vermedi Edip Akbayram. Elbette bu buraya sığmayan e, yurdum insanını her yerde onun için güzel duygular beslediğini, dua ettiğini ve onu her zaman anacağına da inandığım Edip Akbayram'ı elbette bizlere bir hemşerimiz, bir sanatçımız, bir e, güzel insanımız olarak ismini yaşatmak elbette boynumuzun borcudur ve bunu mutlaka en güzel şekilde var etmeliyiz. Zaten ruhumuzda, duygularımızda yaşayacak olan Edip Akbayram'a e, borcumuzu ödeyeceğiz, ödemek için uğraşacağız. Tabii zamansız sanatçılar vardır.
E, zamanı geçmez hiçbir zaman. Edip Akbayram öyle bir insan. E, zamansız sanatçılar ama aynı zamanda bir de cesaretiyle var olan sanatçılar vardır. Cesurdurlar. Her koşulda konuşurlar, her koşulda sesini çıkartırlar. Ve insanların sessiz sükun içinde kaldıkları bir ortamda onun sesiyle e, ayağa dikilirler ve aslında var olan ama göstermekten çekindikleri cesaretini daha yürekli bir biçimde gösterirler. Ne yazık ki ülkemizin cesur duruşa, cesarete, kendi içindeki savrulmalara ya da kötülüklere karşı bu tür duruşlara sıklıkla ihtiyaç duyulmakta. O bakımdan ihtiyaç duyulduğu anda sesini duyduğunuzda bize hissettirdiği cesaret bakımından çok az sanatçılardan birisiydi Edip Akbayram. Eminim toplumda cesur sanatçılar, cesur duruşlu insanlar hep var olacaktır. Ama Edip Akbayram'ın o zamansız ve her zaman yanımızda olacak olan cesareti ve sesi her daim yaşayacaktır. Bu toprakların en güzel türküleri onun sesiyle nesilden nesile aktarılmaya devam edecektir. Edip Akbayram'ın ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun, ailesine, sevenlerine, sanat camiamıza ve gerçekten milletimizin başı sağ olsun. Uğurluyoruz kendisini ama hiçbir zaman unutmayacağız.